Öğretmen
sadece ders
anlatan değil,
aynı zamanda
topluma
örnek olandır.
Cumhuriyet Ortaokulu
öğretmenleri olarak
hepimiz
evimizdeyiz.
Bu süreçte
öğrencilerimizi
özellikle
L G S'ye hazırlanan
sekizlerimizi
yalnız
bırakmayacağız.
Aydınlık günler için
evde kal. Cumhuriyet Ortaokulu.
Evde kal. Vezirköprü.
Sen de evde kal.
Türkiye'm.
Ne yapmıyoruz?
Dışarı çıkmıyoruz.
Peki ne yapıyoruz?
Evde kalıyoruz. Biz evdeyiz.
Sevdikleriniz için lütfen siz de evde kalın.
Lütfen gerekmedikçe dışarı çıkma, evde kal.
Yarınlar için.
Sevdiklerinin için evde kal.
Toplumun sorumlu bireyi. Spor yaparak evde kal.
Sevdiklerimiz için evde kal.
Tüm sevdikleriniz için, her şeyin normale dönmesi için evde kalın.
Çünkü evde hayat var.
Ailenizle birlikte nice yıllar için önlem al, evde kal.
Kendiniz ve sevdikleriniz için evde kalın, sağlıklı kalın.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Sağlıklı ve mutlu yarınlar için şimdi evde kal.
Özgürce sokağa çıkabilmek istiyorsan şimdilik evde kal.
Kendi sağlığın ve sevdiklerinin sağlığı için
hayat eve sığar.
Sorumlu davran, evde kal.
Evde kal, sağlıklı kal.
Evladım boşalt sokakları, gir içeri, evde kal.
Hayatımız için, sağlığımız için, mutlu yarınlar için. Evde kal. Evde kal.